Çoktandır geldiğin yok, şenlikliydi buralar geçen gün.
Şenlik anlayışı nasıl bilmiyorum.
Yandaki koğuşa Tuğba Özay koydular. Vallahi onun yaptığı makyajı ben yapsam güzellik kraliçesi seçmezlerse ne olayım bak. Bir ton makyaj yapmış ha. Gençken ben de manken gibiydim.
Bugünden bahset istersen.
Şş, bak hele, istediğim mi onu sana?
Nişanlıyım ben. Hiç zannetmiyorum.
Ona torpil geçiyorlar ama. Ben geçen gün şişkinlik oldu. Karbonat istediydim. Bir paket getirmediler. Ona kebap söylemişler.
Bana müsaade.
Oturuyorduk, iki lafın belini kıralım ya. Beyaz burada program yaptı. Niye beni çağırmadı da Tuğba Özay çağırdı?
O şu an popüler birisi de ondan.
Ben onun küçüklüğünü bilirim ama Beyaz buraya geldiğinde kale almadım. Ölürüm diye laklarım diye. Ben o adamla ne konuşup oturacağım da Allah'ını seversen. Ben o kızın yetiştiğini bilirim onu. Duygu abla çok zor büyüttü onu. Deli gibi damdan dama koşar.
Hayır, saçmalıyorsun bence. Yaşlandıkça olgunlaşacağına iyice sapıtıyorsun.
Sen de benim gibi içeride 25 sene dursan kafayı yerdin. Telefonu ver de Beyaz'ı bir arayayım, canlı yayına katılayım. Konuşup duruyorum.
Allah'a ısmarladık.
Selam söyle. Beyaz'a selam götür. Öpüyorum.